Herkese merhaba arkadaşlar, ben de Piksel Canavarı'nın BuildBattle 6. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bizden maymun yapmamızı istiyor tekrardan. Geçen gün yine yapmıştım maymun. Bugün yine maymun yapacağız. Nasıl maymun yapanlar olmuştu? Aklımda kalanlarla yapacağım. Kahverengi yün, bakalım başka bir tane siyah yün alabiliriz. Bakalım başka ne yapabiliriz? Bir bakalım. Şöyle şuradan başlayalım biraz. Şöyle şöyle. Ama şunu biraz şöyle yapalım. Şurada kıralım ki bizim için daha iyi olsun hani. Şöyle yetmez. Heh, tamam. Şunlar ayağı olacak arkadaşlar. Geçen gün maymun yapmasını istedi. Ben muz yapmıştım. Canım sıkılmıştı, yani yapamayacağım biliyordum ama bazı kişilerden gördüm bu sefer. Yapmayı deneyeceğim. Evet, şimdi bu ayağıydı. Sonra çok çıkmadan hani 1, 2, 3, bu da dördüncü. Şöyle çok gitti. Yok, tamammış. Tamam. Evet. Şöyle kahve, önce siyahları dizelim şöyle. Çat çat siyah, kahverengi, kahverengi, kahverengi. Evet, bunu da yaptık. Kaç tutmuşuz onu? 1, 2, 3, 2, 3. Ondan sonra önce ben söyleyeyim, şöyle bir kıçını yapalım bunun. Şöyle. Şöyle. Bunun kıçına kırmızı, pembe, bakalım hangi yün daha uyar. Pembe yün daha uyar. Ama oraya şimdi yapmayacağım, sonra yapacağım. Ondan sonra bu niye böyle bir şey yaptı şimdi? Burada 9 oyuncu, 4 dakika kalmış. Bakalım neler yapılacak. Şöyle. Şöyle vücudunu oluşturduk. Hani vücudun üstünde sonra kapatmaya gerek yok. Şöyle bir efekt ekleyeceğim. Şöyle bir efekt ekleyeceğim. Şunu da şöyle bir efekt olsun şöyle.
Şöyle. Ha. Şöyle de şuraya. Tamam. Ondan sonra cema maymunun gövdesini yaptık. Pek gövde olmadı ama idare ettiğiyle. Şimdi buna bir gövde yaptık. Şimdi boyun tarzı bir şey yapalım. Boynunda ondan sonra şurada kafasını yapalım şimdi. Şu büyüklük iyi. Evet, şöyle kafasını yükseltelim şimdi. Gözlerine siyah yün yapacağım herhalde. İhtimal. Arka plandan ses geliyor olabilir, hani özür dilerim. Şu an zor bir ortamda video çekiyorum. Yani hayal edemeyeceğiniz bir ortam. Yani hayal de etmeyin zaten, kötü bir ortam. Etraf dolu. Daha fazla yukarı çıkamayız diyor. Bir de şöyle yapalım o zaman. Şuradan kapatalım. Sonra şurayı da kapatalım. Maymunumuzun kafası böyle yamuk oldu. Çok şekil oldu yalnız. Bu arada 2 dakikamız kalmış. Bir tane oyuncu çıkmış. Şöyle kafayı da yaptık. Ayakları. Boka efektini de verdik. Sonra şimdi geldi sıra gözlere. Sonra ağza. Ağzını da yaptık. Hincik yani şimdi kollarını yapma zamanı. Kollarını yapalım. Şöyle çıksın. Şöyle gelsin. Şöyle. Bir tane şöyle. Tamam. Şöyle şöyle şöyle. 19 saniye mi? Ne ara süre bitti ya. Çok çabuk süre bitiyor. Şöyle. Siyah yün ne yaptım ben ya? Böyle güzel oldu. Tamam. Yani iyi. Ben beğendim şahsen. Şimdi oylamaya geçelim. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Böyle şey yapan maymun yapmışlar. Yerde duran maymun. Bu arada ben kuyruğunu yapmayı unuttum. Şöyle böyle verelim. Abi ben ne zaman düğme koysam düğmeleri aynen böyle kırıyorlar. Kötü oluyor. Bu ne yapmış? Aa bak bu güzel olmuş. Hatta efsane verelim. Bunu beğendim. Bu güzel olmuş. Ya kaldırıyor öyle ya. Çubuk falan. Bu benimki, bu. Ben zaten kendime oy veremiyorum. Arka tarafa gidin. Bok efektine bakın.
Evet, sağ olsun bir tane arkadaşlar bir tane verdiğini söyledi ama. Bu ne yani şimdi YouTube işareti yapmış. Anlamadım ben de. Bu ne yapmış? Buna bakalım. Bu ne yani şimdi? Aa, anlamadım ben bunu. Bir insan yani. Benim yazmış. Bu arkadaş güzel yapmış. Hatta iyi verin. Eline de muz da vermiş. Güzel olmuş. Bakalım kaç kişi kaldık. Bu da güzel yapmış. Oturan bir maymun yapmış. Dili falan çıkıyor da şu beyaz kısmını anlamadım ben. Snap yapmış. Bu ne yani şimdi? Ne bu? Ya bu ne? Ben anlamadım. Bu arada kazanan kim oldu? Aynen, kazanan bu olması gerekiyordu. Güzel yapmış. Dur şurada bir şey yazmış. Maymun emeğe saygı falan bir şeyler yazmış. Evet arkadaşlar, Build Battle'ın 6. bölümü de bitmiş bulunuyor. Böyle artık bir 30-40 bölüm çekeriz biz yani. Ben bu oyunu sevdim çünkü. Öyle. İyi günler arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi akşamlar arkadaşlar.